Hey hop! Olay mı var? Çözeriz. O iş filde. Muhteşem.
Nerede macera orada biz, biz muhteşem dedektifleriz.
Ne yapayım?
Yine arıyoruz, ipucu peşindeyiz ve de her şeyi çözebiliriz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Nerede macera orada biz, biz muhteşem dedektifleriz. Yine arıyoruz, ipucu peşindeyiz ve de her şeyi çözebiliriz.
Ne yapayım?
Macera süper, ekip iz sürer. Necati ve Remzi olayı çözerler.
Ne yapayım?
Kafalar karışık, çok gizemliler. Gelsin konular ve de dürümler. Toplanır ekip, görevdeler her yer. Dedik dedik ipucu peşindeler. İpucunu yese bile Necati abi, onlar muhteşem dedektifler. Nerede macera orada biz.
Ne yapayım?
Biz muhteşem dedektifleriz. Yine arıyoruz, ipucu peşindeyiz ve de her şeyi çözebiliriz. Nerede macera orada biz, biz muhteşem dedektifleriz. Yine arıyoruz, ipucu peşindeyiz ve de her şeyi çözebiliriz.